Zübeyde Hanım'a mikrofonu uzatmak istiyorum. İstanbul'dan katılıyor programa. 14 yıllık bir evliliği var. Talip Durmaz isimli kişiyle. Bu evlilikten dünyaya gelmiş 3 tane de çocuğu var.
Evet.
Zübeyde'nin 14, 13 ve 6 yaşlarında. Genç bir kadınsın, 36 yaşındasın. Normalde Zonguldak Alaplı'da yaşıyordunuz ama 4 yıl öncesine kadar
Evet. Buraya geldik.
İstanbul'a geliyorsunuz.
Evet.
Eşim fabrikada, Talip Bey işçilik yapıyormuş, fabrikada çalışan bir insanmış.
Evet. Aynen.
İddian şu ki 6 ay önce eşim beraber aldığımız evi yeni ev alacağız diye sattırdı. O gün bugündür orada burada sokaklarda kalıyoruz.
Aynen.
Eşin evi satıyor.
Evet.
Ne yaptı o parayı?
Parayı kartımda dedi, ne yaptığını, ne gittiğini, kimle yediğini bilmiyorum.
Hı hı.
Birkaç ay ofiste yattık. Orada kaldık.
Onları tek tek soracağım. 4 yıldır İstanbul'dasınız ya.
Evet. Evet.
Eviniz İstanbul'da mıydı?
Evet, buradaydı.
Burada kendiniz aldınız, çalışıp aldınız.
Evet, aynen. Evet.
6 ay önce sattı.
Evet.
6 aydır nerelerde kalıyorsunuz?
6 ay evi sattıktan sonra ofiste kaldık.
İlk olarak nerede kaldınız? Kimin ofisinde?
Fatih Aka, onun ofisinde kaldık. 1-2 ay orada kaldım. O zaman da zaten çocuklar yine, evet, onlar
3 çocuk, 14, 13 ve 6 yaşlarında ve siz ofisi anlatır mısın?
evet, evet.
Nasıl bir ofis burası?
Ya orada ben çaycılık yapıyordum. Eşim de oradaydı. Beraber şey yapıyorduk. Hani o başka işe gitti ama hep bırakıyordu.
Ofiste nerede yatıyorsunuz? Hadi gündüz bir şekilde sandalyede, koltukta, masanın kenarında idare edersin 5 kişi.
O koltuklarda, koltukta, koltuk,
Geceleri ofisin yatmak için hangi bölümünü kullanıyordunuz?
o şey koridor gibi şey var ya, koltuklarda yatıyorduk. Çocuklar o zaman da zaten memleketteydi, yanımda değillerdi. O zaman da köydeydiler.
Ha, çocuklar köyde zaten. Sizin yanınızda değil.
Evet, evet, evet.
Ha, tamam.
Sonra orada kaldıktan sonra birkaç ay orada ofiste kaldık. Sonra eşim dedi ev tutalım. Ben de söyledim zaten.
Hı hı.
Ev tuttuk, Yeşilkent'ten ev tuttuk.
Hı hı.
Oranın kirasını, faturalarını hiçbirini ödemedi. Ben 2 hafta, 3 hafta karanlıkta susuz kaldım. Çocuklar aç kaldı.
Hı hı.
Beni gerek hep dışarı gönderdi. Ben hep mağdur kaldım.
Dışarı gidiyorsun, sigarası, tütünü yok.
Evet.
Atıyorum işte içecek bir şeyiniz yok. Sen dışarı gidiyorsun. Onları nereden karşılıyorsun? Nasıl buluyorsun?
Ya hiç tanımadığım birinden yani yalan söylemeyeceğim burada. Hani zaten herkes izliyor beni. Arabadan bir tane abiden borç para aldım, 200 TL aldım.
Hı hı.
Çocuklarıma öyle ekmek aldım.
Çocuklar bu arada yanınızda mı?
Kurban Bayramı'ndan sonra gelmişlerdi.
Geçen sene.
Evet.
4 yıldır buradasınız.
Evet.
4 yılın kaç ayı çocuklar yanınızda kaldı?
Fazla bir süre değil.
Fazla bir süre değil.
Evet.
Peki ofiste kalıyorsun, ihtiyaçları da gidip insanlardan aslında isteyerek, vicdanlarına dokunarak para istiyorsun, ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuz.
Evet. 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 Eşim çalıştığı parayı eve tuttuktan sonra işe girdi. Çalıştığı parayı da hani bize vermedi. Hep başkalarını verdi.
Hı hı.
Kirayı falan ödemedi. Ev sahibi kapıya kadar geldi.
Hı hı.
Sonra 10 dakika sonra para hesabına gelmezse kapıya geldi de ekmeğin üstüne Kur'an çarptı eşim.
Hı hı.
Evde çocuklar var, eşim var. Onlar geldiği zaman ne olur? Hiç demedi.
Hı hı.
Ben artık hani dayanacak gücüm kalmadığı için.
Ev sahibi sizi evden çıkardı mı?
Evet.
Sonra nereye gittiniz?
Sonra ben 2 hafta, 3 hafta karanlıkta kalınca günlük işe giderken daha önce Tuncer Öztürk'le tanışmıştım iş yerinde, günlük işlerde.
Hı hı.
Onu aramak zorunda kaldım. Hani çocuklar banyo yapamıyorlar, ışıklar yok, su yok falan. Onun evine gittim.
Sen Tuncer Öztürk isimli kişinin evinde mi çalışıyordun?
Hayır, evet iş yerinde.
İş yerinde. Ne yapıyordun orada?
Orada hani ayakkabı kalite şeylerine gittim. Bir sürü yerler hep değiştirmek zorunda kaldım.
Hı hı. Tuncer Öztürk'ün yanında ne iş yapıyordun?
Orada evde kalıyorduk, hiçbir şey yapmıyorduk. Sonra eşimle beraber, zaten çocuklarımla beraber 5 ay orada kaldık.
Tuncer Öztürk'ün evinde.
Evet, evinde kaldık.
Onun ailesi var mı? Tuncer'in ailesi var mı?
Hayır, hayır. Eşimden ayrı.
Eşinden ayrı, bekar.
Evet, evet.
Gelin siz ailece benim evimde kalın dedi.
Evet, aynen. Sonra biz, evet, evet, aynen.
Sen, kocan, üç çocuğun Tuncer isimli kişinin evinde kalmaya başladınız.
Biz orada beraber kalırken eşimin annesi, babası da zaten hani bizim yanımıza geldiler. Onlar da kaldı 2 hafta falan. Orada onlar da kaldı.
Tuncer bütün ailenizi aslında evinde ağırlıyor.
Evet, aynen. Evet.
Peki misafir olarak mı yoksa ya ben tek adamım, siz bu kadar kalabalıksınız, kiraya ortak olun, ne bileyim yardımcı olun, elektriği suyu siz ödeyin, böyle geçinip gidelim mi diyor.
Hayır, misafir olarak. Evet, hani kirayı ortak verelim dedi. Ama eşim fabrikada çalışırken parayı hiç getirmedi.
Hı hı. Hı hı.
Eve vermedi.
5 ay nasıl geçti Tuncer'in evinde hayat?
Ya mecburdum hani dışarıda kalsaydım daha kötü olacaktım.
Hı hı.
Elim, evet, evet kaldı.
Hayatım sadece sen değil, kocan Tuncer'in evinde kaldı mı? Çocuklar kaldı mı?
Evet, evet,
Kocanın ailesi, Talib'in ailesi de gelip Tuncer'in evinde kaldı mı?
aynen, evet.
O 5 ay nasıldı?
İyiydi. Zaten eşim bir şey almıyordu eve. Hep Tuncer Öztürk alıyordu.
Hı hı.
Eşimin babası da aldığı şeyleri eve masraf görse de çocuklara bir şey alsa da 2 gün sonra yüzledi.
Hı hı.
Bunları söyledi hani şu kadar para harcadım.
Tuncer sana ve çocuklara karşı nasıldı?
İyi çocuklara karşı hani hiçbir şey. Ben 4 senedir buradayım. Eşim bir kere bile hani çocuklarımı alıp ya da beni alıp bir yere götürmedi. Ne deniz kenarına ya da başka bir yere.
Hı hı.
Hiçbir yere götürmedi ama o çocukları alıp Luna Park'a ya da başka yerlere hep gezmeye götürdü.
Hı
Çocuklar bir yer bilmiyordu. Ben de bilmiyordum burada bir yer.
Peki eşin de eşlik ediyor muydu Luna Park'a gezmeye giderken?
Evet, beraber gidiyorduk.
Hep beraber gidiyordunuz.
Evet.
Eşinle Talip'le Tuncer iyi arkadaş oldular mı?
Evet.
Oldular.
Aynen.
Peki garip karşılamıyor muydu? Ya Zübeyde senin iş ne bileyim patronun neyinse niye biz bunun evinde kalıyoruz buradan çıkıp gidelim demiyor muydu?
Ben orada kalmadan önce, karanlıkta kaldıktan sonra Ereğli'de bir tane çiftlik işi buldum.
Hı hı.
Hayvanlara bakmaya. Oraya gittim.
Hı hı.
Orada kaldıktan sonra kirayı ödemedi, faturaları ödemedi. İş buldum, hayvanlara baktım.
Hı hı.
Çiftlik sahibi oradan eşyalarımı göndermek için kamyon gönderdi buraya.
Hı hı.
Kiramı, sonra faturaları falan o hayvan sahibi gönderdi, çiftlik sahibi. O ödedi.
Bir de çiftlik sahibi var ama bu gelmeden önce mi?
Evet.
Yoksa geldikten sonra mı?
Evet, Tuncay'ın orada kalmadan önce.
Siz şu anda ailece nerede kalıyorsunuz?
Ben şimdi Tuncay'ın orada kalıyorum, yalan söylemem.
Sen kalıyorsun.
Evet.
Senin yanında çocuklar ve kocan var mı?
Şu an yoklar. O hep beraber kalırken babasıyla bir oğullar çocuklarımı benden götürdüler. Eşim iş yerinde çalışırken beni orada iş yerine erkeklerin içine götürmek istedi. Çaycılık yapacağız. Çaycılık yaparsın orada yatıp kalkacağız dedi.
Hı hı.
Ben bunu kabul etmeyince geliyor musun gelmiyor musun çocukları alıp gideceğim diyerek beni tehdit etti. Ben de o gün gittim boşanma davamı açtım.
Tuncer'in evinde kalırken buradan çıkalım.
Evet.
Yeni bir iş buldum, gidelim orada kalalım dedi.
Evet. Evet.
Sen bunu kabul etmedin.
Etmedim.
Neden kabul etmedin?
Çünkü erkeklerin fabrikada yatıp kalkacağımızı söyledi. Çaycılık yapacakmışım ben orada.
Hı hı.
Hani orada çocuklarla beraber fabrikanın içinde nasıl yatıp kalkacağım?
Hı hı.
O yüzden hani eşime güvenmedim daha doğrusu. Bu 14 senedir
Eşin Talip çocukları alıp nereye gitti?
memlekete gitti.
Sana gel dedi mi? Gel dönelim köyümüze orada yaşayalım dedi mi?
Bana hakaret ettiler. Sen kadın değilsin, sen anne değilsin.
Hı hı.
Gidersen git, ne halin varsa gör dediler babasıyla beraber. Ben hani gitmedim, sahip çıksalardı, şu ana kadar sahip çıksalardı giderdim.
Ama giden onlar, kalan sensin.
Evet, evet.
İstanbul'dasın.
Aynen.
Biz gidiyoruz köyümüze.
Evet.
Bu büyük şehirde yapamıyoruz. Bu hayat şartları, yaşam bize uygun değil. Bak biz bunun altında kaldık. Gel memleketimize, toprağımıza geri dönelim dedi kocan.
Evet.
Sen ne dedin?
Dedi. Ben kabul etmedim, gitmedim. O gün zaten çocuklarım da gitmiyordu. Çocuklarımı korkutarak gittiler. Ortanca kızım gitmek istemedi. Dedesi ne yaptı? Kimliği suratına attı.
Hı hı.
Gitmiyordu. Ben korkuyorum. Dedem beni dövecek diyerek çocuklar korkarak gitti.
Sen şu anda Tuncer Öztürk'ün evinde mi kalıyorsun?
Evet, evet, evet.
Onun yanında. Kocan çocuklarla beraber köyde.
Aynen.
Nerede köyünüz?
Alaplı.
Alaplı'da.
Evet.
Boşanma davasını kim açtı?
Ben açtım.
Sen açtın.
Evet.
Ne zaman açtın?
4-5 ay oluyor.
5 ay önce.
Onlar gitmeden açtım.
Bu süre içerisinde eşinle ve çocuklarla görüşüyor musun?
Hayır, görüşmüyorum. Çünkü hep tehdit.
Görüşmüyorsun.
Ben hep şu ana kadar günlük işe gittim ama şu an aylık işine gidiyorum.
Seni niçin tehdit ediyorlar?
Sigortam. Ya gelmezsen şunu yaparız, gelmezsen bunu yaparız. Sen kadın değilsin, anne değilsin, çocuklarına bakamazsın.
Hı hı.
Hep bana
Anneliğinden vuruyorlar.
evet, evet,
Zübeydeciğim, açıkça bir soru sorabilir miyim?
evet tabii ki.
Şimdi garip olan şu, senin bir iş arkadaşın var ya da patronun. Diyor ki gel bizde kal diyor. Kocam buna itiraz etmiyor.
O patron değildi.
Yani neyse artık iş arkadaşın diyeyim.
Evet, evet, aynen.
Tuncer diye biri İstanbul'da, kocanın arkadaşı değil, tanıdığınız değil, senin arkadaşın.
Evet,
Gel diyor, benim evimde kalın çocuklarla.
evet.
Hepiniz gidiyorsunuz, onun evinde kalıyorsunuz. Sonra kocan oradan çıkıyor, ben köye gidiyorum. Gel karıcığım diyor. Sen gitmiyorsun, sen Tuncer'le berabersin. Senin Tuncer'le aranda bir yakınlaşma, bir duygusal ilişki var mı?
Hayır, sadece arkadaşım, hani şeyim yok.
Arkadaşın.
Evet.
Peki Tuncer Bey'in hayatında biri var mı?
Hayır, bilmiyorum.
Hani varsa da atıyorum o kişi rahatsız oluyor mu?
Bilmiyorum, yok.
Yok.
Evet,
Peki Tuncer Bey arkadaşın ama yani seninle ev arkadaşlığı yaparım Zübeyde.
evet, aynen.
Hayat kolay değil. Evin kirası 3000 lira, yarısına da sen öde diyor mu?
Veriyorum zaten çalıştığım parayı, kirayı ortak veriyoruz.
Sen şu anda çalışıyorsun.
Evet, çalışıyorum.
Benden isteğin nedir? Niçin programa başvuruda bulundun?
Esra abla, ben çocuklarımı istiyorum. Çocuklarımı almadan da buradan gitmeyeceğim. Boşanmak istiyorum. Onlardan, o ailenin içine artık girmek istemiyorum.
Peki.
Oğlu burada evi satıyor. Babası orada ev yapılacak boş arazileri, benim hakkım olan arazileri satıyor. Ben hakkımı istiyorum.
Talip Durmaz'ın söz hakkı, cevap hakkı vardır. Yarın bu konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz. 14 yıllık hayat arkadaşımla 4 yıl önce İstanbul'a geldik. Ofislerde, iş yerlerinde kaldık. Şu anda da yeni tanıdığımız birinin yanındayız. Çocuklarımı alarak kocam beni terk etti. Boşanmak istiyorum ve çocuğumu istiyorum diyor. Zübeyde Durmaz, Talip Durmaz tüm bu iddialara nasıl bir cevap verir? Öğreneceğiz. Yarın bu konuya devam edeceğiz. Şimdi Ramazan Aslan, 11 yıllık hayat arkadaşım bana ve kardeşime şiddet uyguluyor. Benim maaşımı, banka kartlarımı elinden alıyor. Online bankaların uygulamalarını kendi telefonuna indirmiş. Bizim adımıza paramızı yönetip krediler çıkıyor. Bizleri borçlandırdı demişti. Eşi Nilüfer bu iddialara nasıl cevap verecek? Önce hatırlatma.
Ben boşanmak istiyorum, beni kurtarın ne olur. 11 yıldan evliyim, 9 yıldan beri eşimden azap çekiyorum.
Nasıl mağdur ediyor karın seni?
Hakaret etti bana. Kardeşim maaşını alıyor, kredi kartını kullanıyor. Annem cenazesi beni göndermedi ki.
Annenin cenazesine gidemedin mi?
Gidemedi.
İzin vermediler mi?
Evet.
Sana ve kardeşine şiddet uyguluyor mu? Sizi dövüyor mu?
Evet. Yanımda tokat vurdum 2 daha yemek yerken. Çok yemek yiyorsun diyor.
Kardeşin kaç yaşında?
30 yaşında.
Siz üçünüz mü yaşıyorsunuz?
Evet, aynı evde çıkıyor. 11 yılda 9 ev değiştirdim ben. Bu ev sahibi yaramaz diye, bu diyor komşu diyor, çok ses yapıyor diyor.
Eşim sürekli maaşımı yiyor ve kredi çektiriyor.
Evet.
Peki senin ve kardeşinin maaşını karın Nilüfer mi yönetiyor?
Evet. Benim maaşını ne yaptın diyor. Ben hesap ver dedim. Sen kimsin dedi bana. Geçen kardeşim 15 bin lira maaşını almış komple.
Hı
Bir de kredi kartını kullanmış hepsini.
Peki kardeşine kredi çektiriyor mu?
Çektiriyor.
Kardeşinin 100.000 TL borcu var.
Evet, geçit olabilir yani.
Tüm hayatınıza karın mı müdahale ediyor?
Evet.
Peki şu anda Nilüfer Hanım, eşiniz telefon hattında. Nilüfer Hanım merhaba.
Ben onun ailesinde engellilik durumunu hiçbir şey bilmiyordum. Zihinsel engellilik durumunu kardeşlerinin.
Bu engelli Salih Aslan'ın maaşını alıp kredi çektirdiniz mi?
Hayır, kredi çektirmedim ben ona ya.
100.000 TL'ye yakın bir borcu var mı kurumlara?
Evet, eşya aldık. Evet, eşya aldık.
Kendinize telefon aldınız mı?
Evet aldım, ona da aldım, kendime de aldım, evet.
Kim ödüyor borcu?
Yalan yok. O ödüyor.
Diyor ki kocanız Ramazan, karım bana da hakaret ediyor ve yemek yediğimiz için kardeşime de vuruyor, şiddet uyguluyor dedi.
Ya ben nerede vuruyorum Allah aşkına? Şu an öyle bir şey yok zaten ya.
Gördün. Allah yukarıda şahit.
Annemin cenazesine bile gidemedim çünkü karım izin vermedi diyor.
O kendisi gitmek istemedi. Benimle alakası yok. Yemin ediyorum kardeşi niye gitti o gitmedi ya. Kendi fenalaşıyorum ben görmek istemiyorum dedi ya.
Siz boşanmak istiyor musunuz hanımefendi?
Evet istiyorum istiyorum. Ben ona zorla benimle evli kal demedim ki.
Ben sizin anlaşmalı boşanmanızı aracılık etmek isterim.
Şey mi ben?
Sizi buraya bekliyorum Nilüfer Hanım.
Olur.
Tekrar hoş geldin Ramazancığım.
Hoş bulduk. Allah sana uzun ömür versin.
Ne?
Allah sana uzun ömür versin.
Amin. Gel Ramazan. 4 kardeşsiniz değil mi Ramazancığım?
Evet. İki tanesi kardeşim var. Annem öldükten sonra bir tanesi biraz rahatsız oldu.
Kız kardeşlerinde herhangi bir engel var mı fiziksel ya da zihinsel?
Bir tanesi zihinsel engelli.
Biri zihinsel engelli.
Benim küçüğüm, 2 yaş küçüğüm.
Hı?
6 yaş küçüğüm daha, o da annem öldükten sonra biraz şey yaptı. Annem öldü, inandıramadım ben.
Hı hı. Annenin öldüğünü inandıramadın.
Evet.
Aslında iki kız kardeşinde de sıkıntı var birazcık.
Evet. Bir tanesi şey alıyor.
Annen nasıl öldü?
Annem hayvanlara gitmiş, o da kayboldu. 10 gün sonra bulundu.
Ya.
Dedi.
Neyse o anne mevzuna da geleceğiz. Anne de şeyde bulunmuş, ormanda öyle bulunmuş.
Evet. Evet, ormanda.
Yani ihbarlardan okudum.
Kendi köyüne gitmek ister herhalde.
He?
Kendi köyüne, bizim köyün arası aşağı 30 kilometre biledi. Kendi köyüne gitmek ister herhalde, ondan olabilir.
Yani neresinden bakarsan bak aslında gerçekten sevgili seyirciler Ramazan hayatında hep bir dram çıkıyor. Şimdi Çorlu'dayız. Erkek kardeşin Salih canlı yayında.
Evet.
Biraz önceki hatırlatmada ekrana geldi. Eşim tüm kazancımızı, paramızı kullanıyor. Benim ve kardeşimin üzerine borçlar çekiyor. Hatta kardeşimi dövüyor. Zorla ona krediler çektiriyor. Şu an kardeşim 100.000 TL borçlu gözüküyor. Karımdan boşanmak istiyorum dedi. Caner merhaba. Yanında Salih var. Hani bugün sabah saatlerinde sen Çorlu'ya gittin. Önce neler yaşadın onları aktar. Sonra da Salih'le de konuşmak istiyorum.
Evet. Evet Esra Hanım, sabah saatlerinde biz Çorlu'ya geldik dün. Nilüfer Hanım'la telefonda bir görüşmemiz oldu. Kendisi saat 11-12 gibi buluşalım dedi. Kendi iddialara cevap verecekti. Bizlere her şeyi anlatacaktı. Biz sabah saatlerinde Çorlu'ya geldik. Nilüfer Hanım'ı aradık ama bin tane laf saydırıp telefonu yüzümüze kapattı. Ondan sonra da Salih Bey'le ilgili iddiaları da vardı Nilüfer Hanım. Onları da söyleyecekti ama dediğim gibi telefonu da yüzümüze kapattı. Bize Salih Bey'le normalde evin içinden yayın yapacaktık Esra Hanım. Çünkü üçü aynı evde kalıyorlardı. Salih Bey de o evde hak sahibi. Gördüğünüz gibi de anahtarlar da Salih Bey'de mevcut. Ama Salih Bey'le eve girmeye çalıştık. Salih Bey kapıyı açmaya çalıştı ama kapıyı açamadı. Çünkü kapı kilitliydi. Muhtemelen de anahtarı da değiştirmişti. Evdeki eşyaların tamamını da Salih Bey kredi çekip kendisi aldı. Çünkü Nilüfer Hanım abi ve kardeşi devamlı alışveriş hastalığından dolayı devamlı onları borca sokup kredi çektirip aldıkları maaşı kendisi alıp devamlı eve alışveriş yaptırıyordu. Hatta dedikleri gibi de bir gün Salih Bey'i de çok fazla yemek yiyorsun diye kendisine de tokat atmıştı Salih Bey'in iddiasına göre. Salih Bey, ilk önce anahtarınızı ben teslim edeyim. Eve giremedik.
Evet, giremedim.
Muhtemelen kapının kilidini mi değiştirdi?
Kapıyı değiştirmiş. Üst kilidi açmıştı. Kapıyı açtım ama üst taraf kilitli.
En son ne zaman girdiniz eve? Yani bu anahtar çalışıyordu herhalde. Evi açıyordu.
Çalışıyordu. Bayramda köye giderken girdim de bir daha giremedim şu an.
Salih'cim hoş geldin yayına. Teşekkür ediyorum yayına da katıldığın için.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Nasılsın?
Sağ ol.
Dün akşam evinde mi Teşekkür ediyorum.
İyiyim. Siz nasılsınız?
Dün akşam evinde mi kaldın?
Yok, arkadaşımda kalmıştım.
Arkadaşın. Ondan önceki günlere de kaldın.
Arkadaşımda kalmıştım.
Niye arkadaşında kalıyorsun? Niye evine giremiyorsun?
Kavga etmiştik ondan tekrar kavga olur için yapmıştık.
Yengenle mi kavgalısın?
Gitmemiştim. Evet.
Yengenle. Şu anda peki yengen Nilüfer evde mi? Evinde mi kalıyor?
Evdedir. Şu an evdedir, öyle gözüküyor.
Evdedir, evinde kalıyor. Siz üçünüz beraber yaşıyorsunuz.
Evet, doğru her şey.
Kaç yıldır abin ve yengenle beraber yaşıyorsun?
11 yıl.
Evlendikleri günden beri sen o evin içinde misin?
Evet Esra Hanım.
Hı hı. Niye onlarla kalıyorsun Salih?
Bekarken abimle kalıyordum lan. Sonra ayrılmamıştım.
Sonra da hiç ayrılmadınız. Yengenle aranız nasıldır?
Evet, abimi yalnız bırakmak istemedim işte.
Yengenle aranız nasıldır? Yengen, abin şöyle bir iddiada bulundu. Dedi ki çok yemek yiyorsunuz diye yengenin seni dövdüğünü söyledi.
Evet.
Karım dedi kardeşimi dövüyor. Yengeniz Nilüfer Aslan size şiddet uyguluyor mu?
Evet, tokat attı. Tokat atmıştı da.
Neden tokat attı? Neler yaşandı o anda da tokat attı?
Hatırlamıyorum şu an.
Hatırlamıyorum.
Yemek yerken çok fazla yemek yediniz diye mi?
Çok yemek yiyorsun diyor, her şey diyor.
Peki şeyi de anlatmıştınız, yayından önce sizle konuştuk. Mesela 9'da kalkacaksınız. Erken kalktığınız zaman sizi zorla yatağa yolluyormuş. Gidin yatın diye. Doğru mu?
Evet.
Onlardan da bahseder misin biraz? Evin içindeki yengenizin yaptığı hareketleri.
Ya günlük hayatını anlatsın Caner.
Abim 6'da başladı.
Salih, günlük kalktığınız zaman abiciğim neler yaşıyordunuz? Yani yengeniz size nasıl davranıyordu? Sabah 6'da kalktınız.
Vallahi her sabah kahve gidiyorduk.